Yepyeni bir videoya hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bu videomuzda uzun zamandır beş altı ay falan önce ben bu böyle bir video kanalı yüklediğimi hatırlıyorum. Hangi video? Görev modu paket açılım videosu. Hafta sonu görev modu paket açılım videosu. Hatırlarsanız ben sık sık pazartesi günleri görev modunu oynadıktan sonra sizlerle tüm hesaplarımda paketten çıkardığım oyuncuları paylaşıyordum. Ama bir dönem iyi kartlar çıkmadığı için ben artık görev modunu oynamama kararı aldım. Ve tekrardan TOTY etkinliğine özel görev modunu gördüm. doksan dokuz artı TOTY kartı çıkacağını gördüm. O yüzden tüm hesaplarımda ben on bir tane hesapta hafta sonu görev modunu tamamladım ve bugün sizlere hesaplara paketten çıkardığım oyuncuları göstereceğim. Umarım videomuzu beğenirsiniz. Videoyu beğenirseniz like atmayı lütfen unutmayalım. Sizler bu paketlerden hangi kartları çıkardınız veya kimler görev modunu oynadı, kimler görev modunu oynamadı yorumlar kısmına yazabilir. Sözü çok fazla uzatmadan ben ilk olarak her zaman yapmış olduğumuz gibi mağaza bölümünden başlamak istiyorum. İki gündür ard arda bu mağaza bölümünden sadece benim hesapları değil, herkes yorumlar bölümünde falan görüyorum. Herkes yüz bir gen oyuncu çıkarıyormuş. Neden böyle olduğunu anlamış değilim. Ama bugün tekrardan bir şansımı denemek istiyorum. Bu hesaba baktığımızda bu hesapta toplamda seksen dört bin cevher varmış ve ben günlük B destesi paketinden adam akıllı artık bir kart istiyorum. yüz bir gen dışında, Marmoush kartı dışında, Frimpong kartı dışında adam akıllı bir kart istiyorum. Geçen hafta hep Gvardiol, Pedri kartlarını çıkardık ve bu hafta Marmoush ve e, hangi kart? Frimpong kartı ile devam ediyoruz. Öyle bir şey olmaz diyorum umarım ve ilk hesaba gelen ödül, bakalım şimdi Arjantin bayrağı, farklı bir ödül Medio geliyor buradan. Ekranlarınızda oyuncumuz yüz iki gen, yani yüz bir gen oyuncu değil, en azından yüz iki gen kart fena olmadı gerçi. Takasta, belki uzatmalar takasında, belki etkinlik takasında bir yerde kullanacağım. Buraya kapatıyorum. Etkinliği sizlere göstermek istiyorum. TOTY etkinliği, çünkü çok yakında sizlerle güzel bir paket açılımı kanalda olacak. Aday B bölümüne baktığınızda şu an benim bir gün oynamadım maalesef. Bir gün e, unuttum oynamayı. Ama beş yüz elli beş puan biriktirdim. Bugün tamamlamadım görevleri. Ne yapıyorum? Sadece burada görmüş olduğunuz e, günlük üç karşı atak görevini tamamlıyorum. Ekstra on beş tane bir kez maçı kazandıktan sonra TOTY aday B fişi alıyorum. Sanırsam burada bulunan yolu sadece yolu tamamlamak için dört yüz puana ihtiyacımız var. Yani ben hesaplarımda zaten beş yüz elli beş puan biriktirdim. O yüzden belki yarın, belki bir gün sonra, iki gün sonra falan hesaplarımda yüz artı oyuncu paketi açmayı düşünüyorum.
Buradan çıkaracağım herhangi bir güzel kartı çünkü TOTY takaslarında kullanabilirim. Bir sonraki ikinci hesaba geldiğimiz zaman sizlerle bilmiyorum, belki yarın kanalı yükleyeceğim videoda zaten iki gün sonra etkinlik iki gün sonra bitiyor ve ben burada son kez kırmızı paket puanlarımı, kırmızı paketleri harcayabilirim. Bir duyuru yapmak istiyorum. Etkinlik iki gün sonra bitiyor. Harcamadığınız kırmızı paketler olabilir hesaplarınızda. O yüzden paketleri harcamayı lütfen unutmayalım. Buraya geldik. Sınırsız deste A paketi, B paketi hala buraya gelmemiş ve ben B paketinden, günlük B destesi paketinden devam etmek istiyorum. Ama paketi açmadan önce herhangi bir karta dokunalım. Mbappe kartına bakalım. Bu kartı istiyorum veya Bellingham kartını istiyorum. Bakalım, iki tane kart inceledim ve çıkan ödül iyi olur mu? Göreceğiz artık. yüz bin jeton ve devamında yani bu tarz böyle bronz iki tane e, oyuncu çıktığı zaman güzel bir kart gelmiyor. Marmoush kartı olabilir mesela. Hollanda bayrağı sağ bek mi geliyor? Sağ bek geliyor. Söyledi. Arsenal takımından. Dur bakalım. Bu kim olabilir? yüz üç gen sağ bek Timber çıkardım buradan. Güzel. Şimdi Hollanda bayrağı sağ bek Frimpong kartına alışık olduğumuz için yine Frimpong çıktığını düşündüm. Ama yüz üç gen Timber varmış burada. Ben bilmiyordum. Evet, ben bilmiyordum böyle bir şey olduğunu. Ama görebilir miyim o kartı burada? Maalesef göremiyorum. yüz üç gen kart ikinci hesaba çıktı. Günlük giriş ödülleri bölümünde maalesef henüz bu ay oyuna gelecek etkinlikleri göremiyoruz. Ama belki birkaç gün sonra güncelleme sonrası buraya gelecek etkinlikleri falan günlük giriş bölümünden görebiliriz. Takas bölümüne bakalım. Belki takas bölümünde açabileceğimiz bir paket olabilir. doksan sekiz artı oyuncu paketinde kullanabileceğim doksan sekiz gen kart var mı diye kontrol ettiğim zaman aslında TOTY kartını kullanabilirim ama yüz gen Donnarumma kartını kullanmak istemiyorum gerçi. Tamamdır. Şöyle bir şey yapalım. Bu yüz gen kartı uzatmalar takasında kullanabiliyor muyum? Ona hemen bir bakalım. yüz gen kartı bu takasta kullanabiliyor muyum? Kullanamıyorum galiba. Evet, kullanamıyorum. O yüzden ben Donnarumma kartını doksan sekiz artı TOTY takasında kullanacağım. Şöyle şurada bekliyorum. doksan sekiz gen üç tane oyuncuyu buraya ekledim. doksan artı kart, satılamaz kart kullanmak istiyorum. Mascherano kartı hesapta çok fazla. üç tane doksan iki artı ve seksen beş artı satılamaz kart var mı? bir tane seksen beş, dört tane seksen altı gen kart kullandım. Takas diyelim. Takas bölümünde bulunan doksan sekiz artı oyuncu paketinden gelen ödül iyi olur mu? Yola gidiyor muyum? Evet, yola gidiyorum. Bakalım farklı bir kart görecek miyiz? Almanya bayrağını görüyorum. Stoper geliyor buradan. Tah çıkardım galiba. Bakalım burada oyuncumuz yüz gen stoper Tah paketten çıktı. iki tane yüz gen oyuncu Vitinha ve Tah kartı burada. Güzel oldu aslında. doksan sekiz gen oyuncuyu takasta kullandım ve iki tane yüz gen oyuncu aldım. İşte bu sayede uzatmalar bölümünde bulunan, yani uzatmalar takasından güzel bir e, puan alabilirim. Tekrardan mağaza bölümündeyiz ve ben şimdi şansımı denemek için doksan sekiz artı satılı bir oyuncu paketini sadece bir kez açacağım. Ardından günlük B deste paketine geçeceğim.
Burada gelen ödül yolu gidiyorum. Çok güzel TOTY etkinliğinden satılabilir hangi kart geliyor? Bakalım hemen sağ kanat geliyor buradan. Milano takımından ekranlarınızda yüzgen Pulisic çıkardım. Kendisi şu an kırk dört milyon. Şu anki değere baktığımızda kırk dört milyon. Burada göremiyorum tabi yüzgen bir kart olduğu için ve günlük B destesi paketinden güzel başladık. yüz iki gen oyuncu çıkardık. Ardından yüz iki gen bir kart çıktı. E, pardon yüz üç gen bir kart çıktı. Ve şimdi yine aynı güzellikte videoya devam etmek istiyorum. Bu kez Saliba kartını kontrol ediyorum. Şöyle bakalım. Güzel kart nitelikler bölümünü kontrol ediyorum. Özellikler bölümü açık artırmaya kapalı, satılamaz bir kart. Bir tane kart yeterli olur bence. Bakalım şimdi yavaş bir şekilde açalım. Güzel. Yani farklı, en azından iki tane aynı kart çıkmadı. Şöyle sol üstte dokundum. Ödülüm geliyor. İngiltere bayrağı. Real Madrid takımından Bellingham çıkardım. yüz beş gen. İşte bu be, yüz beş gen Bellingham çıkardım sonunda. Mükemmel ötesi. Çok çok güzel. Deminden beri açtığım paketlerden iki gündür devamlı yüz bir gen kart çıkardım ve şimdi Bellingham kartı çok güzel oldu. Hayırlı uğurlu olsun. Saliba kartını dur bakalım, bu taktiği bir hesapta daha denemek istiyorum. Geçelim son hesaba. Bir önceki hesapta ne yaptık? Satılabilir paketi açtık ilk olarak. Ardından günlük B destesi paketine geçtim. Bu hesapta da yine şansımı denemek istiyorum. Belki şimdi keşke herhangi bir kartı kontrol etsem daha iyi olurdu diyorum. doksan dokuz gen doksan artı iki tane oyuncu çıkardım ve tamamdır. Şimdi günlük B destesi paketi az önceki hesapta denediğimiz taktiği bu hesapta da uygulayacağız ve bakalım güzel bir kart çıkacak mı? Göreceğiz tabii ki de. Çıkacağını şu an düşünüyorum aslında. Mesela hangi kartı bakalım? Şuradan yüz yedi gen Matthäus kartını inceleyelim bakalım. Evet, bu kart burada böyle güzel, efsane nitelikler bölümü. Tamam, özellikler bölümü peki. Çok daha iyi. Ve ben özet bölümüne geri dönmedim sanırsam. Direkt geri döndüm ve pakete üç bin puanı harcadım. Yavaş bir şekilde dokundum. Bekliyorum. İlk olarak yüz bin jetonu aldım. Ardından evet, iki tane bronz kart çıktı. Şimdi böyle olduğu zaman genelde bilmiyorum iyi bir kart çıkmıyor ama yine de bakalım taktiği deniyoruz tekrar. Gelen ödül şu an burada Fransa bayrağı, farklı bir kart. Atletico Madrid takımından yüz üç gen falan mı? Evet, yüz üç gen Griezmann kartını çıkardım. Bugün güzel. Bugün bu paketler baya baya güzel. Hayırlı uğurlu olsun. Şimdi gelelim asıl konuya, paketten çıkardığım ödüller. Hemen hep birlikte bakalım. Oyna bölümünde biliyorsunuz şu an artık görev modu burada olmadığı için gösteremiyorum ama doksan dokuz artı TOTY paketi vardı. Görev modunu haftalık hafta sonu görev modunu tüm hesaplarımda tamamladım ve paket açılımına geçtiğim zaman ilk olarak ben sizlere günlük görevler paketinden bir hesabıma çıkardığım yüz iki gen Santrafor Zirkzee satılabilir kartı göstermek istiyorum.
Görevi tamamladım. Standart paketten yüz iki gen yetmiş beş milyon coins kasmayı başardım. Ve şimdi hafta sonu görev modu paketinden çıkardım. Ödüllere bakacak olursak Pulisic kartını görüyoruz. yüz gen sağ kanat ilk hesaba Pulisic kartı ile başlamışız. Ardından diğer kartlar zaten seksen dokuz gen Ramirez kartı burada. doksan üç gen bir tane Santrfor'umuz var. Solskjaer kartını görüyorsunuz. seksen altı gen. Devam ediyoruz. yüz bir gen Frimpong ve doksan dokuz gen Vlahovic kartı, iki tane TOTY kartı ikinci hesaba çıkmış. Üçüncü hesapta ödülüm şu şekilde yüz gen stoper Tah. Dördüncü hesap yine yüz bir gen Frimpong kartı. Ardından Baku'yu görüyorsunuz. Xhaka ve Vitinha kartı çıkmış. Bilmiyorum, beşinci hesap sanırsam yüz gen stoper yine Tah kartı burada. Ve bir kez daha yine Tah kartı. Hesaplara devam ettiğim zaman bu hesap maalesef en şanssız hesap diyebilirim. Çünkü en düşük gen oyuncu Diego Costa doksan dokuz gen TOTY kartı çıkmış. yüz bir gen sağ bek tekrardan Frimpong kartı burada. yüz bir gen Marmoush. Evet, bugün paketten çıkmadı. Çok güzel ama ekranlarınızda şu an görev modundan çıkardığım ödüller bölümünde kendisini görebilirsiniz. doksan beş gen sağ kanat kol kartı, yüz gen stoper Tah, yüz doksan üç gen çok pardon Risk kartı burada. yüz gen son hesabıma Vitinha kartını çıkardım. Yani görev modunu uzun sürenin ardından görev modu oynamaya tekrardan geri döndüm ve paketten maalesef on bir tane hesaba yüz bir gen, en yüksek gen yüz bir gen oyuncu çıkardım. Onun dışında adam akıllı güzel bir kart çıkmadı. Bilmiyorum bu hafta tekrardan oynamayı düşünüyor muyum? İyi bir kart çıkmıyor zaten ama tekrardan son bir kez daha şansımı denemek istiyorum. Belki oynayabilirim. Sizler bu paketlerden hangi ödülleri çıkardınız? Yorumlar kısmını yazabilirsiniz. yüz beş gen Bellingham kartı baya baya güzel, güzel oldu bu arada. Bugün az önceki hesaba çıkardık ve umarım videomuzu beğenmişsinizdir ve ben artık müsaadenizle videomuzu burada bitiriyorum. Videoyu sonuna kadar izleyen herkese sonsuz teşekkürler. Bir sonraki F C Mobile videosunda görüşürüz arkadaşlar.